Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. Koronavirüs salgını sürecinde e, esnek çalışma modellerine geçildi biliyorsunuz. E, ve bu modellerin artık iş hayatı için hatta salgın sonrası e, kalıcı olması yönünde bazı tartışmalar da yaşanıyor. Bu yönde bazı şirketler açıklamalarda bulundu kalıcı olacağına yönelik. Şimdi bu anlamda Türkiye'de esnek çalışma modelini ilk uygulayan banka, hatta pandemi öncesi bu yönde çalışmalara başlayan I N G Türkiye İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı Meltem Kalender Öztürk'le konuşacağız. Sayın Öztürk, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Ee, siz Türkiye'de en sevilen işveren markalarından biri olmayı hedefliyorsunuz ve bu kapsamda yaklaşımınız, stratejiniz e, hakkında bilgi verebilir misiniz biraz?
Tabii, biz I N G olarak çalışanlarımızın iş ve özel yaşamlarında her zaman bir adım önde olmalarını mümkün kılmayı ve bu anlayışla da en sevilen işveren markalarından biri olmayı hedefliyoruz. Bunu yaparken de aslında işin merkezine turuncu kültürümüzü koyuyoruz. Nedir bu turuncu kültür derseniz, turuncu kültürümüz güvene dayanan, merkeze güveni koyan, yenilikçi, her zaman farklı fikirleri, yeni fikirleri teşvik eden, fırsat eşitliği sunan, özgür ve kendin olabildiğin, açık, şeffaf, hiyerarşik olmayan bir iletişime dayanan ve birlikte başarmaya inanan bir kültür. Dolayısıyla bu yolculukta bizi en farklı kılan, en güçlü kılanın da turuncu kültürümüz olduğuna inanıyoruz.
Peki, pandeminin hayatımıza girmesiyle birlikte birçok şirket uzaktan çalışmaya geçti, esnek çalışma modelleri uygulamaya başladı.
Evet.
Siz I N G Türkiye olarak bu sürece nasıl adapte oldunuz?
E, açıkçası bu sürece adapte olmak bizim için hiç zor e, olmadı. Türkiye'de e, ilk e, vaka on bir Mart'ta e, açıklanmıştı. Biz de on iki Mart itibariyle uzaktan çalışmaya geçtik.
Evet.
Neden e, zor olmadı? Çünkü I N G Türkiye iki bin on beş yılından bu yana flexi e, yaklaşımı ile saatlerde ve günlerde zaten esneklik sunan ve uzaktan çalışmayı uygulayan bir e, kurumdu.
Hı hı. Hı hı.
E, uzaktan çalışmalarda çok önemli iki unsur var. Biri teknoloji olarak hazır olmak, çalışanların bu anlamda dijital becerilerinin olması ve altyapının hazır olması. Diğeri de kültür. Biz de bunu zaten son beş yıldır deneyimlediğimiz için hızlıca uzaktan çalışmaya adapte olduğumuzu söyleyebilirim.
Hı hı. Peki, Flex I N G diyoruz değil mi bu modellere başlık olarak?
Evet, evet.
Bu yeni çalışma modellerinin biraz tasarlanma sürecinden bahsedebilir misiniz? Yeni modellerden de bahsedebilir misiniz?
Tabii, tabii ki. Önce çok kısa ne vardı, şimdi onu neye dönüştürdük diye bahsedeceğim. Dediğim gibi bizim, e, hafta, hem şubelerimizde ayda bir, e, diğer, e, Çalışma birimlerimizde haftada iki gün olarak zaten uzaktan çalışma uyguluyorduk.
Buyurun.
Her günde esnek çalışma saatlerini uyguluyorduk. Ya da yazın e, Flex otuz beş dediğimiz bir uygulamamız vardı. Belli bir süre İzmir'den çalışanlarımız, orada da bir ofisimiz olduğu için e, çalışabiliyorlardı.
Hı hı.
Şimdi bunu bu dönemdeki deneyimimizle birlikte, hatta şunu da söylemem lazım. Biz pandemi öncesinde zaten yola çıkmıştık. Bu dönemdeki deneyim bizi birazcık daha ivmelendirdi ve cesaretlendirdi ve yeni çalışma modellerine e, eklemeler yaptık, biraz daha dönüştürdük.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu hazırlığı yaparken de şu bizim için çok önemliydi. Çalışanlarımız ne ister? Organizasyon açısından en verimlisi ne olur? Ve işin merkezinde de hep o kültürümüzde de bahsettiğim e, özgür olma, esnek olma, kendin olmayı nasıl hayata geçirebileceğiz? Dolayısıyla bu işin felsefesini merkeze koyarak ve dedik ki önce kendin olursun, sonra İ N G'li dedik ve işin merkezine bunu koyduktan sonra da yolumuzda neler olacağını netleştirdik.
Hı hı. Hı hı.
Birazcık bu modellerden bahsedeyim mi?
Buyurun lütfen.
Nasıl, nasıl geçeyim? Tamam. Şimdi bu yeni modellerimizde şu var. Önce yaz dönemini yakaladık ve dedik ki Flexi yaz uygulamasıyla e, hayata geçirdik ve Flexi yaz uygulaması çalışanlarımız tarafından çok olumlu karşılandı.
Hı hı.
E, nedir Flexi yaz? Yaz boyunca seçtiğiniz sürede tamamen uzaktan Türkiye'nin istediğiniz bir yerinden çalışmanızı yapabiliyorsunuz. Bununla birlikte modellerimizde üç yüz altmış beş Flexi dediğimiz bir modelimiz var.
Evet.
üç yüz altmış Flexi'yi seçtiğinizde artık tamamen uzaktan çalışma modeline geçiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğeri e, genel müdür çalışanlarımıza yönelik olarak hayata geçirdiğimiz Haftam Flexi. Haftam Flexi'de de diğer haftalarda iki gün Flexi kullanırken her ayın üçüncü haftasında bütün ofis uzaktan çalışıyor. Haftam üç gün ve haftam dört günde ise beş gün çalışmanız gerekmiyor. Bunu da hayata geçirdiğimiz için çok mutluyuz.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de baktığınızda daha çok part-time eşittir üniversite öğrencisi yaklaşımı var.
Evet, öyle bir algı var.
Ancak çok deneyimli olan, evet çok deneyimli olan e, ama e, ya eğitim al, devam, eğitime devam ettiği için, e, master yaptığı için, ya belli hobilerine vakit ayırmak istediği için, e, ya evde çocuğuna, ailesine vakit ayırmak istediği için dört gün, üç gün çalışmak isteyen çok deneyimli uzman kişiler de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, mevcut çalışanlarımızdan da bu modelleri seçenler oldu. Yine bu modelde yeni işe alımlarda yapacağız. Dolayısıyla modellerimizi böyle özetleyebilirim.
Peki. Bütün bu modellerin aslında e, genel olarak esnek çalışmanın kalıcı hale gelme ihtimali de çok tartışılıyor son dönemde. Sürdürülebilirliği de önemli doğal olarak.
Evet.
Peki sürdürülebilirliği nasıl sağlamayı planlıyorsunuz?
Evet. Evet.
Şöyle, dediğiniz gibi biz, e, şu anda birçok şirket bunu konuşuyor ve yapılan çeşitli araştırmalara baktığınızda da yüzde sekseni doksanı kurumların e, bunu gerçekten sizin de belirttiğiniz gibi değerlendiriyor.
Evet.
Ancak hazır mısınız sorusuna geldiğinde bu oran yüzde otuzlara kırka iniyor. E, başında sizin belirttiğiniz gibi de hazırlık süreci çok önemli.
Hı hı.
Organizasyonun kültürüne uygun bir şekilde hayata geçirmek çok önemli.
Evet.
Sonrasında da onun sürdürülebilirliği. Biz I N G olarak bundan sonrasında modellerin üzerine daha da fazla koyacağımız, buradaki bu dönemdeki öğretilerimizle daha da dijital dünyaya uyumlanacağımızı e, düşünüyoruz.
Hı hı.
E, dolayısıyla kendi adımıza baktığımızda iki bin yirmi bir yılını birazcık daha bir pilot, öğrenme, liderlerin gelişimi, yine burada yaşayacağımız deneyimlerle remote çalışan çalışanlarımızın verecekleri geri bildirimler. Şu anda organizasyonumuzda iki yüz elli arkadaşımız tamamen uzaktan çalışmaya geçtiler.
Hı hı.
Taşınanlar oldu. Dolayısıyla onların deneyimlerinden öğreneceklerimizle hep üzerine eklediğimiz bir süreç olacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Öğrendiklerimizle birlikte de dediğim gibi hep üzerine eklemeye devam edeceğiz.
Peki az önce e, I N G'de önce kendin olursun sonra I N G'li dediniz ve bu şiardan hareket ettiğinizi belirttiniz.
Evet.
Dolayısıyla çalışanlar açısından çok önemli adımlar bunlar.
Evet.
Yeni modellerinizin çalışan memnuniyetine etkisi ne oldu? Olumlu etkileri oldu mu?
Kesinlikle oldu.
Hı hı.
Ben kişisel olarak da düşündüğümde gerçekten bu özgürlüğün, yani haftanızı kendinizin o anlamda planlamanızın, yazın isterseniz iki ay başka bir yerden çalışmanın, bizim yeni normalimize baktığınızda I N G'de on bir gün uzaktan dokuz gün ofisten çalışma olanağına sahipsiniz. Yani hiçbir şey seçmediğinizde zaten bizim yeni normalimiz artık dediğim gibi on bir gün uzaktan dokuz gün e, ofisten e, çalışma.
Hı hı.
Böyle baktığımızda hayat dengenizin içerisinde en başta da söylediğim gibi biz sadece işte değil, iş ve özel yaşamlarında çalışanlarımızın hep bir adım önde olmalarını, kendileri olabilmelerini önemsiyoruz. Bu kapsamda da bu modellerle ilgili çok olumlu geri bildirimler aldık. Zaten seç, seçim yapmak isteme, o modelleri uygulama da zaten bize bunun ne kadar e, doğru bir aksiyon olduğunu da gösterdi. E, genel olarak bağlılık araştırmalarımıza baktığımızda da I N G'nin dünya ülkeleri içerisinde de hep e, en yüksek e, iki ülkeden biri oluyoruz. Dolayısıyla e, çalışanlarımızın yine e, mutlu çalışmasına pozitif etki edecek bir aksiyon olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Peki. Sayın Öztürk, az önce hep üzerine ekleyeceğimiz bir süreç olacak dediniz gerçi ama yine de biraz böyle e, başlıklar altında konuşmak gerekirse bundan sonrasında neler var?
Evet. Evet.
Şöyle, bunlar tabii tekrar belirtmek istiyorum, biraz deneyimlerimizle birlikte göreceğimiz şeyler.
Hı hı.
Örneğin oranımız daha fazla artabilir, daha fazla çalışanımız Türkiye'nin hani farklı bölgelerinden çalışabilir. Bir aşamada tabii ki bizim için tüm bu modelleri uygularken müşteri memnuniyetini aksatmayacak şekilde ve uymamız gereken regülasyonlara uygun şekilde hareket etmek çok önemli.
Hı hı.
Belki bütün bunlar el verirse sadece Türkiye'den değil dünyadan yetenekleri kazandığımız bir noktaya da gidebiliriz. Gerçekten o global yetenek havuzundan faydalanabileceğimizi düşünüyoruz. O nedenle de ben Türkiye'nin farklı bölgeleri dışında dediğim gibi globale açılmak anlamında da yeni kapılar olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca çalışanlarımızdan gelecek farklı farklı öneriler de olabilir. Bunların hepsini değerlendireceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, koronavirüs salgını kapsamında uzaktan çalışma, esnek çalışma gibi modeller artık tartışılıyor. Hatta kalıcı olacağı söyleniyor. Bu anlamda Türkiye'de esnek çalışma modelini ilk uygulayan banka, hatta pandemi öncesinde bu yönde çalışmalara başlayan I N G Türkiye İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı Meltem Kalender Öztürk'le konuştuk. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Ee, iyi günler.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun, hoşça kalın. Görüşmek üzere.